Hem dik tırmanıp hem eğimli arazide gidebiliyor. T S K'nın gücüne güç katacak yeni kara aracı. Anadolu Savunma, on yedinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda, İ D E F iki bin yirmi beş, zırhlı taktik tekerlekli aracı SEYİT altı çarpı altı ile hafif taktik aracı K L T V'yi tanıttı. Anadolu Ajansı'nın global iletişim ortağı olduğu İ D E F iki bin yirmi beş, Milli Savunma Bakanlığı'nın ev sahipliğinde, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın desteğiyle, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın yönetim ve sorumluluğunda ve K F A Fuarcılık Anonim Şirketi'nin organizatörlüğünde İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleştiriliyor. Fuarda yeni nesil savunma çözümlerini sergileyen Anadolu Grubu markası Anadolu Savunma, iki yeni ürününün tanıtımını gerçekleştirdi. Toplantıda konuşan Anadolu Isuzu Genel Müdürü Tuğrul Arıkan, Türkiye'nin savunma sanayisinde geldiği noktayı ulusal ve uluslararası kamuoyuna yansıtan bu önemli platformda en yeni ve en gelişmiş modelleriyle yer almaktan dolayı gururlu olduklarını söyledi. Anadolu Savunma markasıyla iki bin on yedi yılından bu yana savunma sanayisine özel yenilikçi çözümler ürettiklerini dile getiren Arıkan, SEYİT altı çarpı altıyı geliştirirken değişen ve gelişen harekat ortamlarını da dikkate aldık. yüzde yetmiş yerlilik oranıyla geliştirilen araçlarımız, kritik alt sistemlerde dışa bağımlılığı azaltıyor. Bu da kullanıcıya ihracat kısıtlamalarından daha az etkilenen, sürdürülebilir bir çözüm sunuyor, diye konuştu. Arıkan, SEYİT altı çarpı altının hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem de dost ve müttefik ülke ordularının değişen operasyonel ihtiyaçlarına uzun yıllar boyunca güvenle yanıt verecek kapasiteye sahip olduğunun altını çizdi. Türk mühendislerce SEYİT, güvenilir görev çözümü olarak geliştirildi. Toplantıda verilen bilgiye göre, Anadolu Savunma'nın fuarda tanıttığı zırhlı SEYİT altı çarpı altı taktik tekerlekli aracı, modüler, güvenilir ve teknolojik görev çözümü olarak geliştirildi. Yerli ve milli imkanlarla tasarlanıp geliştirilen aracın, yüzde altmış dik eğim tırmanma, yüzde otuz yan eğimde dengeli sürüş, bir metrelik derin sudan hazırlıksız geçiş, yüksek taşıma kapasitesi ve üstün arazi yetenekleri bulunuyor. SEYİT altı çarpı altı, modern muharebe sahasının ihtiyaç duyduğu kritik fonksiyonları ve üstün performans özelliklerini tek platformda bir araya getiriyor. SEYİT ürün ailesi, rigid akslı zırhlı altı çarpı altı haricinde rigid akslı zırhsız altı çarpı altı, zırhlı ve zırhsız rigid akslı dört çarpı dört versiyonu ve zırhsız bağımsız süspansiyonlu dört çarpı dört versiyonundan oluşuyor. En yüksek ağırlıkları NATO standartlarındaki performans gereksinimlerinde taşıyabilen ve sıfırın altında otuz ikiden elli beş dereceye kadar sıcaklıklarda görevini yerine getirebilen SEYİT ürün ailesinin modüler tasarımı, aracı hava savunma, komuta kontrol, silah sistemleri veya sistem taşıyıcı gibi çok çeşitli lojistik görevler için uyarlanabilir kılıyor.